Müdürüm merhaba.
Merhabalar.
Ee, One More'dan Serkan. Feridun müdürüm de Burhaniye'de e, esnaf abimiz. Şimdi on beş gündür yaklaşık e, bizle tanıştığında bir bel ve bacak ağrısı şikayeti vardı. Bu e, ürünü tavsiye ettik ve on beş gündür düzenli bir şekilde kullanımına başladı. Ben de hal hatır sormak için yanına geldiğimde nasıl abi, rahat ettin mi diye sordum. Kendi yorumlarını dinlemek istiyoruz.
Şimdi e, bir bant deyip geçmemek lazım. E, bunun e, biyofiziksel e, çok etkisi olduğuna inandım. Bantı kullandı, eğilemiyordum. Otururken ağrıyordu, yatarken ağrıyordu. Adımımı atamıyordum. Allah'a şükür. Şimdi rahatlıkla bak kalkıyorum, indiriyorum, kaldırıyorum. Bakın, geziyorum. Yani ben çok memnunum. Ee, tabii ki bir anda iyi olacak diye bir şey yok. Ben on beş günde bu kadar etki göstereceğini tahmin etmiyordum. Ben çok memnunum.
Teşekkür ediyoruz müdürüm.
Tavsiye de ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. O zaman One More'a teşekkür ediyoruz.
One More'a teşekkür ediyoruz. Sağ olun.